Tabii bizim kimseye sataşma niyeti olmadığımızı biliyorsunuz e, Sayın Başkan. Sayın Akar konuşmasında adeta tam bir ötekileştirme ve ayrımcılık yapar gibi kamplaştırmaya yönelik ifadelerde bulundu. İfadesini fevkalade yanlış ve maksadını aşan bir ifade olarak değerlendiriyorum. Ve Sayın Akar konuşmasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okundan birinin milliyetçilik olduğunu sanırım unutarak konuştu. Onu da hatırlatmak isterim ki milliyetçilik ırkçılığın panzehiridir. Biz Türk milleti olarak tasada, kıvançta ortak, beraber ağlayan, beraber gülen milletin evlatlarıyız. Milliyetçi Hareket Partisi hem adını aldığımız kavram olduğu üzere milliyetçiliği merkezine alan ve millet merkezli siyaset yapan bir siyasi partiyiz ve size Büyük Atatürk'ün Türklük tanımını da hatırlatırım ki biz Türk milliyetçileri ve Milliyetçi Hareket Partilerinin de Türklük tanımı bu şekildedir. Bizim milliyetçilik anlayışımızda, Türk milliyetçiliği anlayışımızda asla ırklara, etnik gruplara vesaire veya mezhebi her ne olursa olsun ayrımlara yer yoktur. Milliyetçiliği birleştirici bir unsur olarak görürüz. Bu düşüncelerle hepinize saygılar sunarım. Konuşmamı da biraz sonra gelirim.